Golden League İzmir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda iki takım da bugün kazanmak istiyor. Playoff potasına yaklaşmak istiyor. Bir tarafta Kırmızı Şeytanlar, Çamlıkule United uzun zamandır kötü bir gidişatları mevcut. Diğer tarafta Atletic Bir Boğa. Puanları aynı iki takımın da. Atletic Bir Boğa geçen hafta ikinci galibiyetiyle tanıştı. Orada o gün pasını teslim etti. Ömer Ayan, Uçan Ispartalı Rumuzlu'ya da kendisini tanıyoruz. Orhan uzun bir top orada Osman karşıladı. Erdin, Birtan, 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 Birtan geçemedi rakibinden, sıyrılamadı. Taç atışı Atletic Bir Boğa ekibinin. Salih, Salih, Salih baktı kaleye. Salih istediği vuruşu yapamadı Salih. Salih kullanacak dış atışını, düzeltiyorum. Birtan kullanacak. Erdin kendini gösterdi. Çağlar gösterdi. Birtan pasını gönderdi. Orhan kontrol etti. Orhan. Orhan. Orhan ayakta. Orhan dokundu. Birtan. Birtan arkaya doğru bıraktı. Çağlar pasını teslim etti. Erdin. Erdin sıyrıldı. Erdin çevirdi. Orada Birtan'da kalan bir top oldu bu. Salih. Orhan. Salih. Salih az farkla dışarıda. Melik gönderdi. Orada kontrol o günden geldi. Pasını teslim etti Salih'e. Araya giren Orhan oldu. Melik. Çağlar. Çağlar. Çağlar açık göz. Orhan'ı gördü. Orhan. Orhan. Orhan orada bir hata. Uzun bir top. Çağlar. Araya giren Ömer Ayan oldu. Ömer Ayan bıraktı o gün. O gün terse çevirdi Melik. Melik. Düzeltiyorum Salih. Geriye döndü Neşet'e. Neşet kaleye doğru uzun, asfaltta dışarıda. Alkışı aldı Neşet. Tribünden alkışı aldı Neşet. Şık bir çalım o günden, taç atışı Çamlıkule United ekibinin Salih. Salih uzun gönderdi. Pası. O gün en geriye pası o gün döndü Neşet, Neşet, Neşet. Pasını teslim etti Salih. Taç atışı Çamlıkule United ekibinin. Pasını gönderdi. Orhan, düzeltiyorum Salih. Orhan. Orhan. Orhan en köşeye Çağlar'a. Çağlar. Çağlar pasını gönderdi. Erdin. Bıraktı Salih'e. Salih çevirdi içeri doğru Neşet. Orada bir köşe vuruşu Çamlıkule United ekibinin.
Salih. Salih arkaya, Sedat'ın kucaklarına doğru. Sedat uzun bir top gönderdi. Ömer kontrol etti. Ömer geçti. Ömer devam ediyor. Ömer, Ömer bıraktı. O gün gol geliyor. bir sıfır öne geçiyor Atletik Bir Boğa ekibi. O günün golüyle. Salih. Salih. Salih kontrol etti. Orada o gün. O gün taç atışı Çamlıkule ekibinin. Bol gol seyredeceğimizi düşündüğümüz, önceden böyle yorumladığımız bir maçtı bugün. Çağlar gidiyor. Çağlar, Çağlar gelişine vurdu. Aslında o dribling yapacak yeteneğe sahip bir isim, tercih etmedi. Neşet uzun bir top orada Osman'a doğru, Osman tuttu oyunda. Osman açtı oyunu. O gün kontrol etti. Ömer girdi araya. Ömer Ayan, Ömer Ayan, Ömer Ayan. Uçan Ispartalı attı. iki sıfır oluyor. Atletik bir Boğa iki, Çamlıkule United sıfır. Salih. Uzun gönderdi Salih Ömer'in önüne. Ömer. Latif Ömer. Hakem oyna diyor Latif. Latif taça gönderdi o topu. Son müdahale Latif'ten. Arkaya bir top Latif. O gün gol üç sıfır. Atletik bir Boğa üç sıfır önde. Artık üç sıfır önde Atletik bir Boğa ekibi ilk yarıda. Melik. Birtan. Birtan. Salih uzun bir pas. Ömer Ayan gidiyor üçe bir. Ömer. Hatta bire üç. Ömer. Ömer Atlan Ömer. Ömer Latif. Latif takımını oyunda tutmaya devam ediyor. Köşe vuruşu. Melik kullanacak. Melik. Melik kullanacak. Orada dışarıda Ogün ve Salih de var. Melik çevirdi. Salih bas topa. Salih. Salih. Salih vurdu, bir kontra fırsatı Erdin. Pasını bıraktı. Birtan kontrol etti. Birtan. Bas topa Birtan. Çağlar. Çağlar az farkla dışarıda. Ömer Ayan. Ömer Ayan. Atlan oynatmadı. Top saklama orada. Ya da faul. Latif Erdin'e gönderdi. Erdin. Erdin. Erdin pası orada Birtan. Köşe vuruşu Çamlıkule United ekibi kullanacak. Erdin. Erdin. Erdin arkaya Birtan. Az farkla dışarıda.
Atletik bir Boğa üç sıfır önde. Maçın bitmesine uzun bir süre var. Melik. Pası. Orada kontrol geldi. Güzel bir kontrol geldi. Erdin. Bir taç Çamlıkule United ekibinin. Erdin kullanacak. Bugün onların misafiri Erdin. Erdin gönderdi. İçeri doğru. Uzun bir top. Ömer Ayan. Ömer Ayan. Ömer Ayan oyunda. Ömer Ayan Latif. Bir köşe vuruşu. Atletik bir Boğa ekibinin Ömer Ayan. Salih. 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 Salih top ağlarda dört sıfır oluyor. Kale vuruşunu gönderecek Latif. Öyle de yaptı. Pası çok güzel düşünüyor Salih'ten ama istediğini yapamadı Salih. Uzun bir top. Kontrol geldi o günden. Taç atışı Çamlıkule United ekibinin. Çağlar, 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 Çağlar. Orhan. Erdin. Bıraktı Erdin. Nefis bıraktı Erdin. Salih. Çev dönen bir top. Çağlar çizgide Osman. Duvar oldu adeta. Berlin duvarı değil, Buca duvarı bu. Orhan gönderdi pasını. Yükseltti arkaya bir tan. Bir tan vurdu. Sedat'tan döndü. Ömer Ayan gidiyor. Ömer Ayan. Ömer Ayan. Orada faul Orhan'a yapıldı. Ömer hemfikir değil. Hakemle bu konuda. Latif artık ilk yarıda da son anlarda bitmiş durumda. Latif pasını gönderdi. Kontrol geldi. Salih. Salih. Orada top. Salih oynayacak. Salih pasını gönderdi. Klas bir pas. Çağlar açık göz. Çağlar döndü Salih'e. Bir pas hatası geldi. Salih. Melik yanında. Melik. Melik oyunda tuttu. Melik. Melik oynatmadı. Orhan döndü. Faul. Artık son pozisyon. İlk yarıdaki son pozisyon. Maç dört sıfır. İkinci yarıya bir umut girme ihtiyacı var. İsteği var. Çamlıkule'nin zaten bu serbest vuruşun dönüşü yok. Bütün Çamlıkule ileride. Biz de onlarla birlikte ilerideyiz. Latif uzun gönderdi. Kale ağzı Adnan. Karambol. E, orada gol! Gol geldi. dört bir. Çamlıkule bir. Atletik bir Boğa dört. Hakem son, ilk yarının son düdüğünü çaldı. Orada Salih. Salih. Baskı var Salih'e. Orhan'dan Salih. Topu kaptırmadı. İsabetli bir pas göndermeyi başardı. O gün Melik. O gün Şüphesiz ilk geldikleri günden bu yana hem Golden League izleyicisi hem de bir spiker olarak söyleyebilirim ki Atletik Bir Boğa oyuncuların hemen hemen hepsinde çok büyük gelişim var. O gün Melik, Osman geçtiğimiz sezona göre çok çok daha üst seviye oyuncular haline geldiler. Ömer Ayan. Ömer Ayan. Orada Ömer'e yapılan hareket faul. Serbest vuruşu Atletik Bir Boğa kullanacak. Ömer Ayan çok dikkatli. Baktı kaleye. Geçen sene çeyrek finalde buradan takım taklavata gol atmıştı ikinci turda. Oradan kaleye bir şut. Baraj ihlali var. Baraj ihlalinden dolayı tekrar edilecek. Geçtiğimiz sene playofflarda buradan yine bu sahada gol atmıştı. Takım Taklavat ekibine ikinci turda. O maçta Oğuz ve Sergen'in de harika golleri vardı. Ömer. Ömer dışarıda. Latif. Latif pasını gönderdi. Osman taç atışı. Atletik Bir Boğa ekibinden çıkan bir top. Çağlar açık göz kullanacak. Çağlar pasını gönderdi. Orada Çağlar oyunda tutamadı Çağlar. Ömer Ayan. Ömer Ayan pasını gönderdi. Orada bir kontrol, araya giren Erdin oldu. Pası. O gün hatalı bir pas geldi Erdin. Bastı topa, terse çevirdi. Bir tan, bir tan vurdu Sedat. Atak devam edecek. Bir tan baktı kaleye ve çevresine. Uzun bir top dışarıda. Bir köşe vuruşuna hükmetti hakem. Çamlıkule için gol fırsatı. Yine kalabalık geldiler. Yine bir duran top. Ceza sahası mahşer meydanı kaleye doğru. Bir köşe vuruşu daha. Çamlıkule'de herkes Atletik Bir Boğa yarı sahasında. Salih gönderdi. Sedat ayağından kaçırdı. Çağlar, Neşet, Ömer Ayan aldı. Oyunda tuttu Ömer. Ömer taç atışı. Latif kullanacak kale vuruşunu. Mücadelede Atletik Bir Boğa'nın mavi formalarla görüyorsunuz onları. Dört birlik üstünlüğü var. Taç atışı Atletik Bir Boğa ekibinin. Melik kullanacak. Salih. Salih. Salih orada bir karambol. Mücadelede daha normal sürenin tamamlanmasına on sekiz dakika artı uzatmalar var. üç gol bulmak veyahut daha fazlasını bulmak için Çamlıkule için aslında çok da uzun bir süre bu süre. Orhan.
Salih kesti. Salih bıraktı. Ömer Ayan. Adnan oynatmıyor. Adnan ikinci yarıda bambaşka Adnan. Salih gidiyor. Salih vurdu, Neşet'ten döndü. Birtan. Salih bıraktı. Çağlar vurdu. Çağlar direğin dibinden dışarıda. Çamlıkule haftalardır şanssız. Bugün de o şanssızlık devam ediyor. Birtan gönderdi en arkaya. Çağlar çok klas ama sonuç odaklı değil. Ters bir top. Neşet uzaklaştırdı. O gün bugün ayağından çok omzunu oynadı bu topu. Ömer Ayan. Ömer çok klas bir çalım, avantaj. O gün gidiyor karşı karşıya. O gün, o gün yaptı golünü. Artık Atletik Bir Boğa beş bir önde. Ömer asist Ömer'den, gol o günden. Kontrol geldi Erdin. Pasını teslim etti. Araya girdi orada. Oyunda kaldı. Salih pasını teslim etti. Bir hata geldi Osman'dan. Ömer Ayan bıraktı o günün önüne. O gün, o gün bıraktı. Melik dokundu. Salih, Salih çevirdi. O gün gol. altı bir. altı bir. altı bir önde Atletik Bir Boğa. Çamlıkule için halen uzun bir zaman var. Uzun bir top. Pası. Kontrol geldi. Orada terse bir top. O gün bıraktı pasını. Birtan, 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 Birtan. Birtan'dan bir hata. Çağlar açık göz. Çağlar açık göz. Çağlar açık göz. Çağlar bıraktı köşeye. Latif Salih vurdu, düzeltiyorum. Kaleci Sedat çok dikkatli orada. Bir köşe vuruşu daha kazanıyor Çamlıkule United ekibi. Erdin kullanacak köşe vuruşunu. Erdin gönderdi. Çağlar gol! Çağlar Sedat'ın bacaklarının arasından topu ağlarla buluşturdu. Skoru da sanıyorum altı ikiye getirmeyi başardı Çağlar. Ömer Ayan. Ömer Ayan. Ömer Ayan. Ömer terse çevirdi. O gün pasını bıraktı Salih'in önüne. Salih bıraktı o güne. O gün, o gün, o gün vurdu Adnan. Orhan orada dikkatli. Orhan karşısında sanıyorum Osman. Evet, Osman'ı görüyoruz. Top Osman'dan çıktı. Orhan kullanacak. Orhan pasını gönderdi. Orhan. Orhan hatalı bir pas. Ömer Ayan. Ömer Ayan yedi iki oluyor. Uçan Ispartalı iki haftadır süren yüksek grafiğini devam ettiriyor. Orada Salih pasını bıraktı araya doğru. Salih direkte patladı.
Bir taç atışı Atletik Bir Boğa ekibinin. Hızlı oynadılar. Salih. Pasını gönderdi Ömer Ayan. Ömer Ayan, Ömer Ayan, Ömer Ayan. Müthiş bacak arası Salih'e, Salih kaleci yatırdı. Salih'i ağlarla buluşturdu. sekiz ikiye geliyor. Atletik Bir Boğa sekiz iki önde. Neşet. Geçtiğimiz sene yine bu sahada Hoyran Spor formasıyla görmüştük Ömer Ayan'ı. Aynı şekilde Salih, Neşet de bir diğer Hoyran Sporlu isimler takım taklavata elenmişlerdi. Yine Buca Cemil Şeboy tesislerinde Çağlar Açıkgöz, Birtan, Çağlar Açıkgöz, Çağlar, Latif. Latif pasını gönderdi. Ortada merkezde kimse yok. Çamlıkule bugün sahaya dağılımda yine geçtiğimiz haftaya kıyasla biraz daha iyi olsa da bir takım problemler yaşadılar. Lige fırtına gibi başlamış Çamlıkule United ama haftalardır istediği oyunu oynayamıyorlar. Adnan. Düzeltiyorum, Latif. Latif pasını bıraktı. Salih. Salih çevirdi arkaya. Çağlar gol! sekiz üç oluyor. Birtan pasını teslim etti. Çağlar Açıkgöz. Karşı karşıya gidiyor orada. Bir hata geldi Melik. Çağlar Açıkgöz, Melik. Salih. Salih gidiyor üçe bir. Salih bıraktı. Ömer Ayan. Ömer Adnan top ağlarda. dokuz üçe geliyor skor. Orada kontrol geldi. Çağlar Açıkgöz. Çağlar Açıkgöz. Çağlar Açıkgöz. Kalecinin kucaklarına, Sedat'ın kucağına. Sedat uzun bir top gönderdi. Kontrol geldi. Bir taç atışı. Uzun bir top. Kontrol. Salih. Salih. Salih pasını gönderdi. Birtan gidiyor, Birtan. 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 Birtan bıraktı. Latif kontrol etti. Latif! Orada iç direk, dış direk, dış direkten dönen bir top oldu. Bir köşe vuruşu. Çamlıkule açıldı ama yine geç açıldı. Arkaya doğru gönderilen bir top. Sedat Sedatoğlu'nun kucaklarına geldi. Uzun gönderilen bir top oldu. Bu Salih'i geçti. Orhan kontrol etti. Orhan son müdahale Ömer Ayan'dan. Taç atışı Çamlıkule United ekibinin hızlı kullanıldı. Salih araya girme düşüncesi girdi de. Bir Salih bir Salih'e o topu vermedi. Salih kullanacak atışını Çamlıkule United adına. Orada Çağlar Ömer Ayan girdi araya. Ömer bugün doymadı gole. Salih. Avantajı bıraktı hakem. Salih bıraktı araya. Neşet çok daha önce davrandı. Neşet aldı gidiyor Neşet. Dörde bir. Neşet bıraktı. O gün, o gün Ömer attı. Akıllara Tanju'nun gol kralı olduğu sene geldi. Tanju da böyle bir golle gol kralı olmuştu.
Salih. Salih gidiyor. Salih pasını bıraktı. Ömer Ayan bıraktı araya Salih. Ömer karşı karşıya. Ömer top ağlarda. Ömer attı. Sanıyorum ona üçe geldi skor. Orada doğrudan kaleye, dışarıda kale vuruşu. Atletik bir Boğa ekibinin pası Çamlıkule United orada müdahale etmek istedi. At-, Salih Latif sanıyorum. O gün, o gün, o gün bıraktı. Orhan oynatmadı. Çağlar açık göz gidiyor. Çağlar gerçekten bugünkü oyuna o da hoşnut değil oyundan. Latif, klas pas, Çağlar orada. Sedat'ın hatası ne olacak? Gol olacak. Gol oldu. Erdin attı. Çamlıkule golü buldu. Çağlar açık gözün pası. Erdin'in golü. Hakem iki dakika uzatmayı gösterdi. Bu maçın ardından günün şüphesiz flash maçı, en çok beklenen maçı, zirvenin isminin belli olacağı maç. Makine F C Erkan Afriyat mücadelesiyle on bir on ikide birlikte olacağız. Kazanan takım lider olacak. Liderlik maçı ligin ortasında bir erken final aslında iki takım adına da top ağlarda buluştu. Salih attı. Atletik bir Boğa farkı iyiden iyiye açtı. Orada Erdin Erd, Erdin pasını gönderdi. Latif. Latif bas topa. Latif çevirdi. Çat. Birtan. Latif attı. Birtan çok klas bir gol attı. Çamlıkule uzatma dakikalarında bir gol sıkıştırmayı bildi. Çağlar Açıkgöz. Çağlar Açıkgöz. Orada ayakta Çağlar, çok klas bir pas Çağlar Açıkgöz'den. Birtan. Birtan çok klas bir gol atmıştı o da. Birtan ayakta, Birtan düşmedi, Birtan pasını bıraktı. Çağlar Açıkgöz teslim etti Salih'e. Erdin pozisyon bitince maçta bitecek gibi duruyor. Erdin bıraktı Birtan, Sedat, Neşet. Neşet, hakem mücadeleyi bitirdi. üç puan Atletik bir puanın. İki takımdan birisi kötü gidişata dur diyecekti. Atletik bir boğa dur demeyi başaran taraf oldu.